Atsızlığı nam eder. Yiğitlerim atlansın. Kor taşıyan avuçlar pas çözsün pusatlansın. Yıkılsın Ergenekon. Yurtlarım azatlansın. Hainlere kargışlı kahpe Acun dar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Aydın yarenlik etsin. Kurt doğursun alnına. Demir yiyen vadi az. Koşsun atam ırkıla. Ozan çüçü söyleye. Gökçöke yer yıkıla. Ay kılınsın budunu. Kalanı bize ar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Sançarmaz kahkahayı. Çınlat Tanrı dağından. Kara Kağan gafleti. Az mı gaflet çağından. Kurt kayı elini çöz. Çık sürgün otağından. Kanlı sınır boyları. Yağa mezar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Deli kurt çakır alsın. Gökçe'nin terkisine. Açığıma kül olsun. Burkay'ın kargısına. İçin katun delirsin. Kürşat'ın korkusuna. Hayat çelik korlarla atılan bir zar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Geçmesin geri gelen o mektubun yarası. Senin pusat sorgusu bir mektebin sırası. Yurt olmaya yetmesin iki kutbun arası. Atama süngülerim, kılıçlarım yar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Tadılmadan yaşarsın, ne bilmeden acımı. Belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Ki bugünün erleri iyi görsün ucunu. Böyle düzen, böyle çağ, böyle devran kar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Sen ömründe bir kere, bir kere sevinirken, Tanrı yolu uzaktır, hiç sıkı giyinirken. Ve de bir daha, bir daha, bir daha delinirken, yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun!
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun!
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun!